Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli, pratik, fırında tavuk köftesi tarifimi paylaşmak istiyorum. Dilerseniz şöyle malzemelerimizi saymakla başlayalım. Öncelikle bir kilogram tavuk göğsüm, bir adet yumurtam, bir adet büyük boy kuru soğan, bir çay bardağı galeta unu, bir demet maydanoz ve dört diş sarımsağım var. Tarifimize geçelim. Öncelikle şöyle rondonun içerisine tavuk göğüslerini alıyorum. Daha sonra dört diş sarımsağımı ekliyorum. Daha sonra bir adet büyük boy kuru soğanımı ekliyorum. Kuru soğan büyük, çok büyük boy kullandım ben. O yüzden bir tane ekledim. Eğer orta boysa iki tane kuru soğan da kullanabilirsiniz. Evet, makinemi kapatıyorum. Ben soğanımı ve sarımsağımı tavukla birlikte çektim makinede. Dilerseniz ayrı ayrı da çekip daha sonra tavuğun içerisine de katabilirsiniz. Ama bu şekilde de oluyor. Şimdi bir kontrol ediyorum. Biraz daha küçültüyoruz. Tamamdır. Makinemi çıkarıyorum. Şu şekilde göstereyim kıvamını. Şimdi köftelerimizi bir yoğurma kabına alıyorum. Şimdi sırayla malzemelerimizi alıyorum. Öncelikle bir adet yumurta, bir çay bardağı galeta unu, bir demet maydanoz ve ortalama iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı.
Baharat olarak bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Pul biberi kendinize göre azaltıp çoğaltın arkadaşlar. Ben acı olmaması için bir çay kaşığı kullandım. Ama bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Şöyle bütün malzemelerim iyice karışıncaya kadar yoğuruyorum. Şöyle kıvamı. Şimdi köftelerimden birer cevizden bir tık büyük olacak şekilde avucumun içerisinde yuvarlayıp şöyle avucumun içerisiyle tekrardan yassılıyorum. Şeklini verdim. Yanıma biraz su aldım arada elimi ıslatmak için. Daha kolay şekil al- alması için. Şöyle köftelerimi diziyorum. yüz yetmiş derecelik fırında ortalama kırk dakika kadar altı üstü iyice kızarıncaya kadar pişireceğiz köftelerimizi. Evet, köftelerimizin boyutları bu şekilde. Şimdi yanına yeşil biber ekledim ben. Bu da eklemek zorunda değilsiniz. Ben sevdiğim için ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı aldım. Köftelerimin üzerlerine güzelce kızarması için fırça yardımıyla tek tek böyle sürüyorum. Evet, fırçayla güzelce köftelerimizi sürdük. Şimdi köftelerimizi fırına gönderiyorum. Ve köftelerimiz hazır arkadaşlar. Ben biberin birisini çıkartıp yerine bir tane domates eklemiştim. Onları koymak zorunda değilsiniz. Kesinlikle ben çok beğendiğim için yanına ekledim. Bu şekilde köftelerimiz yüz yetmiş derecelik fırında kırk dakika kadar alt üst iyice pişinceye kadar, kızarıncaya kadar pişti. Şöyle mayonezle batırıp lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Çocuklarınızın bayıla bayıla yiyebileceği bir lezzet diyebilirim size. Şöyle bir tane de içerisini açıp göstereyim. İçi dışı altı üstü gerçekten eşit bir şekilde deneyecek, deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Şimdi